Günaydın. Herkese İstanbul'dan selamlar. Çok güzel bir gün yaşanıyor İstanbul'da. Yaklaşık 16-17 derece. Gerçekten güzel. Bugün Çekmece tarafına gidiyoruz. Kaptanımız Ramazan.
Merhaba.
Gerçekten İstanbul'da güzel bir gün yaşanıyor. Trafikte tabii ki İstanbul'un trafiği malum. Aşırı yoğun.
Şu an Halıcıoğlu'ndayız. Halıcıoğlu
Halıcıoğlu. Evet. Arkadaşlar bu yol Edirne yolu galiba değil mi? Beylikdüzü, Çorlu, Edirne tarafına giden yol.
Beylikdüzü tarafı. Aynen.
Biz şimdi Çekmece'ye doğru ilerliyoruz bakalım. Hayırlısı olsun.
Küçük çekmece, büyük çekmece.
Küçük Çekmece, evet. Küçük Çekmece'den sonra büyük çekmece. Şimdi yolu göstereyim. Ciddi anlamda bir yoğunluk var. Evet, yol böyle. Bakalım. İnsanlar habire şerit değiştirmeye çalışıyor. İstanbul trafiği böyle işte.
Sinyal de yok maalesef.
Sinyal yok, bir şey yok. Hemen önüne kırıyor yani insan. Çok dikkatli olmak lazım. Anlık hata kazaya sebebiyet verebilir. Haliç Köprüsü. Evet, Haliç Köprüsü'nü geçiyoruz şu an. Merhaba arkadaşlar. Büyükçekmece'ye geldik. Buraya geliş sebebimiz çok özel bir köprü var burada. Şimdi birazdan köprüyü çekeceğim ama önce şurada bir çay falan içeceğiz. Gerçekten çok güzel bir yer Büyükçekmece.
Hoşuma gitti. Kasaba havası var. Böyle enerji aldım yani. Şimdi birazdan o efsane köprüye gideceğiz. Bayağı yani sanat eseri. Gerçekten benim hayran kaldığım bir köprü. Birazdan gideceğiz. Şimdi bir lavabo falan ihtiyacımızı gidereceğiz. Bir çay falan içeceğiz. Ya ne kadar güzel bir yermiş Büyükçekmece ya. Hoşumuza gitti yani.
Karacaoğlan heykeli.
Ha. Kasaba tadında çok güzel.
Şirin bir yer.
Şirin bir yer, evet. Parkı o kadar güzel yapmışlar ki. Burada yöresel yemekler falan yapılıyor. Hoş bir mekan. Mekanlar hoş yani. Arkadaşlar burada Kurşunlu Han var. Mimar Sinan'ın eseri. Bunun içinde şimdi bir resim sergisi var. Orayı gezeceğiz. 16. yüzyılda Osmanlı döneminde yapılmış. Mimar Sinan tarafından yapılmış. Kanuni Sultan Süleyman yaptırmış 1566 yılında. Kervansaray'ın uzunluğu 48 metre, 22.30 metre de genişliği. Kesme taştan yapılmış. Çatısı zamanında tamamen kurşun olduğu için Kurşunlu Han diye ifade ediliyor. Evet. Burada şey var. Resim sergisi.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar hemen Kurşunlu Han'ın yanında Sokullu Mehmet Paşa Camii var. 1567 yılında yine Mimar Sinan tarafından yapılmış. Minare dünyada iki tane benzeri bulunan özel bir minare. Yekpare taştan oyularak yapılmış minare. Bir de Mısır'da varmış bunun aynısı. Yekpare taştan oyularak yapılmış. Muhteşem bir şey ya. Şimdi bu minareye bir çıkacağım arkadaşlar. Dünyada iki tane benzeri var. Yekpare taştan yapılmış. Evet, şu minareye çıkacağım şimdi. Dehşet bir şey ya. Çok güzel. Halen daha orijinal haliyle, basamakları bile orijinal 1500 yıllık bir eser.
Evet, minare yekpare taştan oyularak yapılmış. Enteresan. Şu işçiliğe bakar mısınız ya? Büyüleyici bir eser ya. Evet, gerçekten çok etkileyici. Adeta Mimar Sinan taşa hayat veriyor. Muhteşem bir insan ya. Böyle bir şey olamaz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Büyülendim resmen ya. Arkadaşlar Kurşunluhan'ı gezdik. Atatürk'ün sergisi vardı. Çok güzeldi. Bayıldım resmen. Şimdi bir çayımızı içiyoruz. Burada dinleniyoruz. Hava çok güzel Ramazan'la.
Sizi de bekleriz her zaman.
<laughs> Şimdi birazdan arkadaşlar yine çok özel bir Mimar Sinan eseriyle buluşacağız inşallah. Gerçekten çok özel bir eser. Birazdan onu göstereceğim. Bir çayımızı içelim. Çok özel bir eser arkadaşlar. Buraya iyi ki de gelmişiz yani. Muhteşem bir yer. Evet, çayımızı içtik. Şimdi köprüye geldik. Köprü gerçekten farklı bir köprü. Şimdi neden farklı olduğunu birazdan yan taraftan çektiğim zaman daha net bir şekilde göreceğiz. Burada bir hemen tarihçesini bir okuyacağım hızlı bir şekilde. İstanbul'u Avrupa'ya bağlayan tarihi ticaret yolu üzerinde Büyükçekmece Gölü'nün Marmara Denizi ile birleştiği noktada yapılmış. Kanuni Sultan Süleyman Zigetvar seferine çıkarken buraya köprü yapılmasını emretmiş. Ancak Kanuni Sultan Süleyman Zigetvar kuşatmasında vefat ettiği için köprü oğlu 2. Selim zamanında 1567 yılında tamamlanmış. Köprünün yapımcısı Büyük Üstad Mimar Koca Sinan'ın köprü eserlerimin içerisinde şah eserimdir dediği gibi bu köprü 636 metre uzunluğunda 7.17 metre genişliğinde. 4 ayrı bölümden ve 28 kemerden oluşuyor. Köprünün yapımı sırasında gölün suları büyük tulumbalarla boşaltılarak 40 bin metreküp taş kullanılmıştır. Dehşet bir şey ya. Şaheserim diyor işte. Ben de onu söylemeye çalışıyorum. Gerçekten çok etkileyici bir köprü.
Mimar Sinan bile bu köprüye şaheserim diyor. Ya çok etkilendim buradan ya. Bak yıllardır İstanbul'a geliyorum. Şu köprüyü es geçmişim hep ya. Teşekkür ederim Ramazan. Senin sayende
Ben de ilk defa geliyorum. <laughs>
tarihe tanıklık ediyoruz ya. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Kanuni Sultan Süleyman Zigatver seferinde rahmetli oluyor. Ve 2. Selim yapıyor, devamında bitiriyor yani. Mimar Sinan'ın şaheserim dediği köprü. Büyüleyici bir yer bu Büyükçekmece. Kasaba havası var. Şurada tekneler filan. Çok güzel ya. Gerçekten. Köprünün estetiği buradan belli olmuyor. Yandan çektiğimiz zaman ne kadar estetik bir köprü olduğunu daha net bir şekilde anlayacağız. Köprü zikzaklar çiziyor. Oldukça uzun. Arkadaşlar Mimar Sinan'ın şaheserim dediği köprü o kadar uzun ki ve zikzaklar çizerek ilerliyoruz. İnişli çıkışlı.
Dayı gel, daha gel.
Dehşet bir şey ya. Böyle bir köprü daha önce hiç tanıklık etmemiştim yani. Büyüleyici ya.
Benzetme olarak Çin Seddi yerinde değil.
Aynen. Arkadaşlar 600 metre yürüdük ve gölün karşı tarafına geçtik. Köprü o kadar estetik ki anlatamam yani. Büyülendim diyebilirim. 600 metre uzunluğunda bir köprü. Zikzak çiziyor. İnişli çıkışlı. Ve her zikzakın arasında mesela şunda kaç tane kemer var? 2, 4, 6, 8, 9 kemer birinci zikzakta var. İkinci zikzakta tabii daha az bir kemer var. Herhalde birinci zikzak daha büyük. Orta ikinci zikzaktaki kemer sayısı 5 tane. Üçüncü zikzak biraz daha büyük. Yaklaşık 5 zikzak çiziyor galiba. Müthiş bir şey ya.
Evet, şu an resmen doğa yürüyüşü gerçekleştiriyoruz. Evet, şurada bir tane de küçük kemer var. Ya şu an tarihe tanıklık ediyoruz. Yani 1500'lü yıllarda sanki Osmanlı döneminde yürüyoruz. İşte zamanda yolculuk bu olsa gerek. Ben seviyorum bunu ya. Böyle sanki zamanda geriye gitmiş gibi oluyor. Burada çok ciddi bir esinti var. Yazın daha bir güzel olur burası. Evet, burada bir tek kemerli bir köprü var yine. Orijinal. Evet, Büyükçekmece Gölü'nden gelen su birinci kanal buradan geçiyor ve şu orijinal tek kemerli köprüden geçiyor. Çok rüzgar alıyor burası. Evet, ikinci zikzakımızda 5 tane kemer var. 4 zikzak çiziyor. 1, 2, 3, 4 zikzak çiziyor. En büyüğü şu 9 kemerli köprü. Evet, şöyle tepeden bir alalım. Muhteşem ya. Ya gerçekten Mimar Sinan'ın şaheserim dediği kadar var yani. O kadar etkileyici ki. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Mimar Sinan'ın şaheserim dediği köprü, gerçekten hayran kaldım ya. Büyüleyici bir köprü. Yaklaşık 600 metre boyunda. Büyükçekmece Gölü'nün hemen üzerine kurulmuş. Efsane bir köprü ya.
4 zikzaktan oluşuyor. Birinci zikzakta 9 kemer var. İkincide 5 kemer var. Üçüncüde 7 kemer var. 600 metre boyunda Kanuni Sultan Süleyman tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmış. Ama Kanuni Sultan Süleyman Zigantuvar seferinde rahmetli olunca, şehit olunca 2. Selim tarafından tamamlanmış. Çok rüzgar alıyor. Büyüleyici bir eser. Arkadaşlar Mimar Sinan 1500'lü yıllarda bakın neyi düşünmüş. Zoomluyorum. Kuş yuvası. Yani o kadar doğaya önem veriyor ki hayvanlara. Hemen köprünün kemerin üzerine kuş yuvası yapmış. Ya köprü çok etkiledi beni ya. Hemen şehrin dibinde 600 metre boyunda taş bir köprü. 4 tane zikzak çiziyor. Mimar Sinan'ın şaheserim dediği köprü. Efsane bir köprü ya. Ben buraya daha önce niye gelmedim ya? Mutlaka görülmesi gereken bir eser. Evet, köprüyü baştan başa yürüdük. 600 metreden fazla bir köprü. Muhteşem bir köprü ya. Mimar Sinan'ın şaheserim dediği efsane köprü. 4 tane zikzaktan oluşuyor. Her birinde 7-8 tane kemer var. Büyüleyici bir köprü. Mimar Sinan bu köprüyü yaparken bu suyu tamamen tulumbalarla boşaltıyor. Çok etkileyici bir köprü ya. Büyükçekmece bir kasaba havası var. O kadar güzel ki.
Evet. Büyükçekmece'deki köprüyü gezdik. Bayağı bir rüzgarlıydı. Çok rüzgar aldık. Şimdi caddesinde yürüyoruz ve bir yemek yiyeceğiz. Burada bir dönerci görmüştük. Oraya gidiyoruz. Güzel bir döneri vardı. Oraya doğru ilerliyoruz. Güzel Büyükçekmece. Böyle şehrin hemen yakınında, dibinde. Kasaba havasında. Hoşuma gitti. Evet. Burçak Döner tam caminin hemen dibinde. Böyle döneri fena değil. Görüntüsü güzel ama tadını bakacağız. Evet, insanlar da rağbet gösteriyor. Döner güzele benziyor. Fena değil yani.